Yine de Peker'in iddialarıyla birlikte ortaya saçılan iddialar, e, dökülenlerin de insanlarda, toplumda e, büyük bir umutsuzluk yarattığını, e, bu kadar çok sadece mafyanın değil, bakın bunun iş dünyasında uzantıları var. Bugün bir yatırım yapmaya kalksanız demek ki Türkiye'de e, dürüst bir iş adamı, iş kadını, bir iş insanı olarak mecburen mafyayla muhatap kalacağınız anlamına geliyor bu iddialar eğer doğruysa. Bürokraside, yargıda bir iş yapacaksanız işte ortaya çıkanlar, çıkan tablo belli. Bunların da çok büyük bir umutsuzluk yarattığını düşünüyorum. Dolayısıyla evet, muhalefet gerçekten aş, iş, para, ekonomik durum üzerine gitmeli ve bu konuda çözümler üretmeli, çözüm sunmalı ama diğer taraftan bu iddiaların ortaya çıkardığı tabloyla da mücadeleyi ve ortaya çıkan tablonun vahimliğini de gündemde tutmalı diye düşünüyorum. Çünkü dönüp dolaşıp bunlar da işte birazdan konuşacağız. Yani mahkeme başkanlarının çok zengin olup en lüks arabalarda geziniyor olması zannediyorum e, her şeyi çok doğrudan ya da dolaylı olarak etkiliyor.